Canım izleyenlerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Engelli ailelerimizin ya da engellilerin, benim çocuğum niye engelli oldu ya da biz, biz niye engelli olduk? Vallahi de billahi de böyle bir derdimiz yok. Biz Yaradan'dan geleni baş tacı ettik, kıyamete kadar da bu başımızın tacı olacak. Hı hı. Hiçbirimizin bir şikayeti yok. Lakin engelli ailelerimizin kafalarında bir soru döner durur. Allah bilir tabii her şeyin sonunu ama ben ölünce benim evlat ne olacak?
Ay.
İşte en azından biz buna bir çare bulalım. En azından yüz tanesinin sorusunun cevabını bulmuş olalım diye kimsesiz kalan engelliler için, belki ben de kimsesiz kalacağım ileride. Kim bilir bunu, Allah bilir. Yalnız kalmış engelliler için bir bakım ve huzur evi yapacağız.
Gerçekten proje gibi proje. Kim yaptıysa helal olsun.